Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Ee, şimdi halkalı alkanlar, yani diğer adıyla sikloalkanlar hakkında konuşalım. Ee, onların yapıları nasıl, e, adlandırılmaları nasıl yapılıyor? Onlar hakkında biraz e, soruda çözelim. Şimdi halkalı alkanlar. Şimdi alkanlar ya düz zincirlidir ya da halkalıdır. Halkalı alkan dediğim şu arkadaşlar aslında. Bakın. Şimdi ben şöyle üç tane karbonu alsam. Bunlara hani biz üç tane buna, iki tane buna, üç tane buna şöyle bir alkan yapmıştık. Neydi bu alkanımızın adı? Propan. Ben şimdi buradan bir cycle yapabilir miyim? Bir halka yapabilir miyim? Şöyle mümkün arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz karbon bir hidrojeni kaybetse, bu da bir hidrojeni kaybetse, ben bu hidrojenleri kaybeden karbonları birbirine böyle bağlayabilirim. Tabii şekil şimdi biraz kötü oldu ama kastettiğim şu aslında. Bakın şurada bir karbon, burada bir karbon var. Bunlar da birbirlerine böyle bağlanmışlar. Görüyor musunuz? Bir cycle yaptım gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz karbon o zaman iki hidrojen birbirine bağlamış oldu. Eski halini sileyim. Ee, her karbon dört bağ yapacağı için her karbona kaç tane hidrojen vermiş olmak zorundayım? İkişer tane hidrojen vermek zorundayım. Çünkü her karbon şu anda birbirlerine ikişer bağla bağlanmış oldu. Şöyle bir yapı bakın. Görüyor musunuz? İşte bu yapı e, kabaca şöyle de gösterilebiliyor. Üçgen şeklinde her köşede karbon olduğunu göstermek anlamında. Bakın böyle. Adı üç karbonlu halka yapısı olduğu için propan ama önüne bir takı getiriyorsun. Bunun adına siklopropan diyorsun. Bir halkalı alkandır bu. Alkanların genel formülü C N H iki N artı iki idi. Bak alkanların C N H iki N artı iki idi. E biz bunu halka yapmak için iki hidrojen azalttık. O yüzden sikloalkanların genel formülü C N H iki N oldu ve en e, bunun ilk üyesi de üç karbon içeren, altı hidrojen içeren siklopropandır. Çünkü en az üç karbondan sen halka yapabilirsin. Adı siklopropan gördüğünüz gibi. dört tane karbon olsa şöyle karbonların dördünü birbirine bir cycle yapacak şekilde bakın birbirine bağladım. Her birine ikişer tane hidrojen verirsem bu da C dört H sekiz oldu. Bunun adı da siklobütan. Bakın görüyor musunuz? üç tane halkalıdan oluşan, üç tane karbondan oluşan halkalı yapı siklopropan, dört karbonludan siklobütan, beş karbonludan siklopentan. Bakın altıgen çiziyorsak bunun adı da sikloheksandır. Unutmayın genel formülleri de C N H iki N şeklindedir.
Şurada bir şey var. E, halkalı yapılı alkanlarda sigma bağ sayısı toplam atom sayısına eşittir. Bunu ezberlemek zorunda değilsiniz ama mesela buradaki sigma bağını sayarsanız arkadaşlar burada dokuz tane sigma bağının olduğunu göreceksiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam kaç atom var? dokuz atom. Dolayısıyla halkalı yapılarda sigma bağ sayısı toplam atom sayısıdır. Açık zincirlerde ise toplam atom eksi birdir. Sigma bağ sayısı. Ezberlemenize gerek yok ama. Şimdi adlandırmaları nasıl bunların? Tamam, şunda bir sıkıntı yok. Bu yapının adı nedir? Siklobütan. dört tane karbon birbirine halka şeklinde bağlanmış. Eğer halkalı yapıya tek atom ya da grup bağlıysa, mesela bakın şöyle bir C H üç bağlamışım. Kim bu? Metil. O zaman numaralandırma gerekmiyor. Adını şöyle okuyorum. Metil bağlanmış bir siklobütan bileşiği. Tek yan dal bağlıysa gerek yok. Mesela etil bağlanmış siklopentan. Ama birden fazla atom ya da grup bağlıysa bu gruplardan birine bir rakam veriliyor. Diğer gruplardan ilkine en küçük rakam gelecek şekilde sağa ya da sola şeklinde gidiliyor. Yani mesela biz e, şöyle yapalım. Bir tane isterseniz bir siklopentan alayım. Şöyle bir şey. Biz diyelim buraya bir brom bağladık. Şuraya da bir brom bağladık. Bunlardan birine bir yazıyorum. Ardından diğer grupların ilkine küçük rakam gelecek şekilde, yani en küçük toplamda rakam gelecek şekilde sağa doğru gidiyorum. Okuyorum bakın. birde ve ikide brom içeren bir iki dibromo, dibromo toplam beş karbonlu halka olduğu için siklopentan şeklinde okuyorum. Bakın şuna bir dedim. birde iki tane metil var. bir bir dimetil siklopropan, bir iki dimetil siklopentan. Şimdi burada bak ya böyle bir iki üç yaparım ya da diğer olasılık bir iki üç yaparım. Alfabe önceliğinden dolayı arkadaşlar. Alfabede B harfi etilden önce geliyor ya, bu etil. Bunlar da bromun B'si. O yüzden buna bir diyorum. Buna attım yani. Mavili olan doğru oluyor. bir bromo, ikide de bromo var. bir iki dibromo, üç etil sikloheksan yazıyorum. Bakın bunda da aynı şekilde. Şimdi iki olasılık var. Ya bir bir iki dersin. Toplamda kaç var? dört. Ya da bir iki iki dersin metiller için. Ama o zaman bir iki iki dersen toplamda beş yapıyor. O yüzden bu hatalı. Demek ki buradaki düzeltme, yani buradaki adlandırma şöyle olmalıydı. birde birde ve ikide metillerimiz var. bir bir iki trimetil sikloheksan şeklindedir. Mesela şu yapıya bakalım.
Şimdi, şimdi ya böyle numaralandırmaya gideceğiz. bir, iki, dört şeklinde ki doğrusu buymuş. Ya da bu şekilde gideceğiz. Eğer doğru olan bir, iki, dört şeklinde ya arkadaşlar. Yani etil birde var, ikide ve dörtte metil var. Bu durumda toplarsanız bakın toplamı yedi yapıyor. Ama numaralandırmaya şu şekilde gitmiş olsaydık, yani e, bir, iki, üç, dört şeklinde gitmiş olsaydık, şöyle yapayım. Bakın şöyle yapsaydık, şuna bir dedik ya biz. Ha, şöyle gitseydik iki, üç, dört, beş, altı, o zaman dört, altıda da dimetil olmuş oluyor. Büyük rakamlar geliyor. O yüzden bu hatalı bir gösterim. Maviyle gösterilen numaralandırma doğru olmuş oluyor. Her zaman toplamda küçük rakam olacak şekildedir. Şuradan niye başlamıyorum? Çünkü etilin E harfinden dolayı ondan önce başlamam gerekti. Ee, biz alkanlardan hidrojen çıkardığımızda alkiller yapmıştık. Sikloalkanlardan hidrojen çıkardığımızda da oluşan yapının adı sikloalkil olur. Mesela bu C üç H altı olsaydı siklopropandı. Hidrojen çıkarırsak adı artık siklopropil oldu. Şöyle de kısaca gösterilebilir. Şimdi biraz örnek yapalım gençler. Hadi bakalım. Şunların tek tek bileşiklerini adlandıralım. Şimdi burada e, toplamda küçük rakam vereceğiz ya. Bromdan başlayamazsınız. Çünkü bromdan başlasak bakın bir, iki, üç, dört gibi bir şey olur. Dallar bir, üç, dörtte toplamda sekiz rakamı. Ama eğer biz numaralandırmaya etilden başlarsak bir, iki, üç, dört toplamda rakam küçük geliyor. Okurken tabii ki B R'yi okuyacağız. Yani bromu. dörtte bromo var. Kloro K harfi, bu etil E harfi. birde etil var. ikide ne var? Kloro var. Toplam altı karbonlu olduğu için adı siklohekzan olmuş oluyor. Buradan başladım numaralandırmaya. bir, bir, üç şeklinde gidiyorum. üçte etil var. bir, bir dimetil var. Toplamda küçük rakam gelmiş oldu bakın. Siklo pentan. Bunda sıkıntı yok. bir, iki, üç diye gitmiş zaten. bir, iki, üç. Trikloro siklo hegzan. Bunda da sıkıntı yok. Şimdi böyle mi bir, iki, üç gidelim, böyle mi bir, iki, üç gidelim? B harfi öncelikli geldiği için metile göre o yüzden böyle gidiyorum. Okurken biri bromu önce okuyorum. Etil geliyor E harfinden dolayı. üçte de metil var. Toplam altı karbonlu olduğu için adı siklo, altı karbon demiştik. Siklo hegzan olmuş oldu. Şimdi ya bir, iki, üç diyeceğiz ya da bir, iki, üç diyeceğiz. Hangisi daha mantıklı? Alfabe önceliği bu M, bu K. K önce olduğu için önce bunu numaralandırıyorum. bir, iki, üç şeklinde olacak yani. Şunlar değil. Dolayısıyla bir de kloro var.
üçte metil var. Siklopentan olmuş oluyor. Şurada zaten bir oldu. Etil ve metil bağlı. Bir de etil var. Bir de metil var. Siklopropan bileşiğidir. Birkaç tane de adlandırma verilmiş. Onların yapılarını çizelim isterseniz. Hepsini yapmayayım. Bazılarını size bırakırım. Bunların ben P D F'lerini e, alta koyarım. E, takip ederseniz de memnun olurum. Sikloheksan. Hemen bir altıgen çizelim. O çizdim. Bir etil. Tepeye ben bir diyeyim. Al sana C iki H beş etil. Sağa doğru ben hep numaralandırıyorum. iki, üç desek şuraya da bir metil bağladım. Bitti. Siklopentan. Hemen bir beşgen yapalım. Beşgen falan değil de sekizgen çizmek zor gençler. Tepeye ben bir dedim. Bunu brom aldım mesela. Sağa doğru gittim. iki, üç. Buraya da klor taktım. Bir tane daha alalım. İsterseniz F'yi yapalım. Siklopropan. F'yi yapıyorum. Siklopropan bu. iki de etil olsun. Ben biri buraya aldım. Burada bir metil varmış. Bir metil daha varmış. ikide de etil. Etil de neydi? C iki H beşti. Bitti. Şunu yapalım. Propan. He, propan üç karbonlu bir şey. iki de metil olsun. Tek karbonlu C H üçü bağladım yani. bire de siklopropil. Neydi siklopropil? Şöyle halkalı alkil. İşte bu. Hatta hidrojenleri de dolduralım. Bu C H üç olmalı. Bu C H olmalı. Bu karbon e, iki bağ yapmış durumda şimdi buradaki şu halkalı karbonuyla. Bir de bu karbonu iki tane daha hidrojen kendisinin olmalı. Yapı olarak da budur. Hadi bir tane daha yapalım. Siklopentan bir beşgen yapıyoruz yine. Şöyle. Bir de metil. Ben tepeye bir aldım. ikiye de metil takalım. Sağa doğru numaralandırdım. üç, dört. Buraya da brom taktım. Bitti. Kolaymış değil mi arkadaşlar? Çok zor değil. Test çözerek biraz daha konuyu pekiştireceğiz. Bir sonraki derste de bununla ilgili e, sizde testler de ekleyeceğim. Hem sikloalkan hem de alkanlarla ilgili karma örnekler olmuş olacak. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Alkanların fiziksel özellikleri ve e, bazı kimyasal özellikleri hakkında da fikir sahibi olacağız. İzlerseniz, takip ederseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın gençler.